Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rehber 2'deyiz. Biliyorum uzun sürdü ama yaza söz vermiştim. Hala yazdayız. Sıkıntı yok. Bugün kodları göreceğiz. Eğer parama bakarsanız 900.000 paraya sahip olduğumda göreceksiniz. Kasmadım. Kastım ama bu hesapta kasmadım. Yalan söylemeyeceğim. Bugün hangi paraya şu kadar para biriktirdim, ne almalıyım sorularına cevap vermeye çalışacağım. Çalıştığını söyleyen kodlar var. Onlara birlikte bakacağız. Hepsini birlikte gireceğiz. Arkada Lamborghini'miz, Jeep'imiz var. İkisi de geçen bölümden aşina olduğunuz araçlar. Genel sunucudayız. Onu da söylemek istiyorum. Genel sunucudayız çünkü 99 Robux'a çevirdiler özel sunucuyu. 100 değil, 99. Diğer marketlerin yaptığı gibi. 99 kuruş hesabı yaptılar. Hemen kodlara girerek başlayalım. Bu video çok daha kısa sürsün istiyorum. Burada shop kısmı var. Zaten sarı sarı parlıyor. Açıldığı zaman hemen altta close'un üstünde sağ altta göreceksiniz. Social Media Codes var. Oraya girdiğiniz zaman kodlar bölümüne ulaşmış oluyorsunuz. Burada üstte Enter Promo Code yazıyor. Burası kodları yazacağınız yer. Altta da Twitter yani X uygulamasında iki hesap ismi var. Normalde burada paylaşımlar yapılıyor ama web sitesinden de araştırabilirsiniz ya da bu videonun açıklamasındaki kodları kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Ben kopyala yapıştır yapamayacağım. Benimkisi not defterime kayıtlı. Bu arada büyük küçük harfi olayı var. Haberiniz olsun. Büyük küçük onlara dikkat edin. Zaten ben eğer kopyala yapıştır yaparsanız doğru olarak yapmış olursunuz. Sıkıntı olmaz kopyala yapıştır yaparsanız. Ama bakarak yazarsanız büyük küçük dikkat edin. Bu çalışır mı bilmiyorum. Ama çalışıyormuş. Böylelikle de 100K'ya yakın bir bu arada para elde ediyorsunuz. Hatta belki daha fazla. Yani işe yarar. Kasmaya sıkıldığınızda eğer kodları girmediyseniz girin yani.
Bu arada sadece para değil, arada bu arabalar için kaplama veren kodlar da var. Bazı kodlar bana para vermedi derseniz büyük ihtimalle de kaplama vermiştir. Mesela böyle bir kaplama verdi bize şu an. Böyle vermemiş, gözükmüyormuş. Düzeltelim hemen. Büyük ihtimalle o oyunda Roblox'un güvenlik şeyleriyle alakalı bir şeydir. Neden gözükmüyor derseniz hemen garajda araba düzenlemeye girip bakabilirsiniz. Bedavaya size kaplama veriyor yani, daha ne olsun. Ben bu arada para verenlerin sonuna para veriyor diye de yazacağım. Yani sadece para verenleri girebileceksiniz açıklamadan.
Ve gelelim son koda. Bu son kodu girmek istemeyebilirsiniz. Yani sadece zaman kaybı, nedenini de hemen gösterelim. Size tam olarak hiçbir şey vermiyor. Evet, şimdi 1 milyon 34 bin paramız var. Bu parayı nerede harcayacağız? Hadi gelin birlikte garaja gidelim. Bize burada önerilenlerde araçlar veriyor ama her aracı alırsanız bir tık düşebilirsiniz. Sıkıntı olabilir. Birazcık şöyle fiyata gelelim. Bu fiyatlarda bir araba almanızı tavsiye etmiyorum. Bize şu anda bizde Lamborghini var ama size de şu anda yeni başlayacaklara yani McLaren veriyor. Bizim seriye başladığımız geçen seneden başlayanların da Lamborghini'si var. Hemen o McLaren'ı da gösterelim. Bulabilirsek eğer. Aha da burada 375 binlik bir fiyatı var. Lamborghini de hemen hemen bu fiyatlarda, en son baktığımda 400 bin. Araba bu McLaren. Siz bu arabayla başlıyorsunuz. Bu civarlarda bir arabayla. Yani 400 binden aşağı bir araba almanıza gerek yok. Şimdi geldiniz geldiniz 400 bin kastınız. Araba var mı diye bakmaya başladınız. 400 bine Master Bus var. Geçeceksiniz. Birazcık 5K kasayım, araba alayım. Yani tercihinize saygı duyarız ama tavsiyemiz bir 199K daha kasın. Zaten kodlarla da hemen hemen yetişirsiniz. Ve Tesla'yı alın. Bu birçok kasma yöntemlerinde tavsiye edilen araba olarak geçer. Ve ayrıca da düşük fiyatı ve yüksek hızıyla da size kısa vadede daha çok para getirir. Biraz daha fiyatı yükseltmek istiyorum, ben çok kastım derseniz. Burada 850 bine bu arabada gayet tavsiye edilen bir araç. Ama neden tavsiye ediliyordu? Yine hızından dolayı ve gelirinden dolayı. Ben o kadar kasamadım. Çok yoruldum. Biraz daha düşük kastım diyorsanız 780 bine yine hızlı ve güzel para veren bu araç da var. Bunu da tercih edebilirsiniz. Bu arada diğer söylemediğim modelleri de tercih edebilirsiniz. Mesela bu arabayı da tercih edebilirsiniz ama biz fiyatına göre hem hızlısına hem de güzel para verenine bakıyoruz. Benim cebimde tam olarak 1 milyon 500 bin var derseniz Porsche'yi almak yerine birazcık daha hızlı olan bu arabayı tercih edebilirsiniz. Hem daha hızlı olur, daha kısa vadede daha çok para elde edersiniz. Çünkü hız da önemli bu konuda. Ne kadar para gelirse önemli olsa da hız da önemli.
Şimdi geldiniz, benim 2 milyonum var. 2 milyonun üstüne kasamam. Ben bittim. Olabildiğince de pahalı ve hızlı bir araç bakıyorum derseniz büyük ihtimalle de bu araç sizin işinize yarayacaktır. Bu araç da gayet hızlı. Güzel de para verir. Ben çok kastım. Birazcık da para verdim. Güzel param var. 3 milyon yaptım diyorsanız bu arabayı tercih edebilirsiniz. Bu araç en hızlılar listesinde ilk 20'de net var. Hatta belki ilk 10'da da vardır. Bayağı hızlı gidiyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. Ben aşırı kastım. Çok fazla param var diyorsunuz. O zaman 5 milyon civarlarında paranız varsa yani size tavsiyem bir 600 bin daha üstüne kasın. O kadar 5 milyon kasmışsınız. Bu aracı alın derim. İlk onda kesinlikle var bu araç. En hızlılar listesinde. Ama 600 bini kasamam. Bana çok derseniz de burada Bugatti'yi tercih edebilirsiniz. Bugatti burada hızlı. Daha hızlı arabalar var. Benim bilgim yok hepsi hakkında. Mesela bu araç daha hızlıymış. Bunu da tercih edebilirsiniz. Bunları da tercih edebilirsiniz tabii. Hepsini tercih edebilirsiniz. Ben bayağı kastım. Parayı da bastım. Güzel param var. 10 milyon kastım. Daha fazla kasamam. Pertim çıktı diyorsanız burada size oyunun en hızlı arabası olarak gözüken araç var. Bunu da alabilirsiniz. Fakat şimdiden bir uyarı. Bu aracı ne kadar almanızı tavsiye etsem de sürerken de dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim. Aracın yol tutuşu yolda zıpladığı için düşük. Ben 15 milyon kastım. Aşırı sağlam param var. Bana öyle bir araba öner ki paramı bitirsin diyorsanız aha da bu 12 milyonluk canavar tam size göre. Oyunun deneyim olarak Nitro'yu da hesaba katarak en hızlı arabası bu oluyor. Hem en hızlı arabaya sahip olacaksınız hem de çok hızlıca para kasabileceksiniz. Ben aşırı kastım. Oyundaki bütün arabalardan daha pahalı param var. Bana en pahalı arabayı tavsiye eder misin derseniz hiç bana sormayın bile, direkt yapışın alın. Zaten yeterince hızlı. Bir de buna 10 binlik nitroyu taktınız mı Robux'a bakın, gerek yok. 10 binlik yeter. Bayağı uçacaktır. Özellikle de yokuş aşağı bastığınızda. En fazla para veren de en pahalı araç bu olduğu için bu araç, yani direkt düşünmeden alın paranız yetiyorsa.
Şimdi gelelim biz ne alacağız? Biz 1 milyon yapabildik kodlarla birlikte. Biz 850 binlik olanı tercih edeceğiz. Paramız buna yetiyor. Burada rengini falan ayarlayacaksınız işte aracın. Sonra çıkacaksınız. Sonra devam. Kasmaya devam. Durmak yok. Arada dinlenebilirsiniz. Bir yıl kadar dinlenmeyin. Ama dinlenebilirsiniz. Ama kasın yani. Durmayın, yoksa diğerleri yükselirken siz aşağıda kalırsınız. Hemen hatta ben de sizin gözünüz önünde alayım. Bakayım renklere ne güzelmiş. Gerçi bunu ayarlayabiliyorsunuz ama yine de zevkinize göre alın. Belki ayarlarken daha kolay olur. Ve aldım. Şimdi arabayı küçük bir test yapmak isterseniz sesi böyle. Yok şu yüzdeyken gayet iyi. Yol tutuşu da gayet iyi. Geliri gayet yüksek, gayet yeterli bu seviye için. Yani öyle, bugünkü videomuz sonunda kısa ve yararlı bir video elde etmeyi başardık. O zaman umarım işinize yaramıştır diyelim. Kodlara girmek istiyorsanız açıklamada var. Yoksa yorumlardadır. Rehber 1'e de bakmayı unutmayın. Yukarıda kartlarda şu an çıkacaktır zaten. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.